Uzun süre çölde tek başına kalmış. Bulduğumuzda bilinci yerindeydi.
Madem yardımcılarımı dışarı çıkardınız, o halde lütfen. Daha önce defalarca işkence görmüş. En az iki kez yaralanmış. Uzun süre hareketsiz kalmış. Bu yaralar onu doğruluyor. Yatırabilirsiniz. Bu yaranın nasıl oluştuğunu sanıyorum zaten biliyorsunuz.
Bu adamı sana otopsi yapman için getirmedim doktor. Hala yaşıyor ve yaşaması gerek. Elinden geleni yap.
Çok güçlü. Daha önce gördüğüm hiçbir hastaya benzemiyor. Yani yüzbaşım bunca şey atlatmış. İstesem de ölecek gibi görünmüyor. Ağır bir yarası yok, iyileşecek. Sadece biraz bakıma ihtiyacı var, o kadar.
Bağlı kalması gerekli. Kaçmaya çalışabilir. Odaya kimseyi almayın. Sen de tedbiri elden bırakıp sakın elinden kaçırma.
Kim olduğunu ve sizin için neden bu kadar önemli olduğunu bana söylemeyecek misiniz yüzbaşım? Hiç olmazsa ismini bilmeliyim.
Bilmen gereken tek bir şey var Alissa. Uyandığında hiçbir şey hatırlamıyor olacak. Bu kadar.
Demek bunca şey yaşadın ve hepsini unuttun ha? Çok şanslısın. Seninle bir anlaşma yapalım. Senin adın bundan sonra Phileas olsun. Phileas Fogg. Sen de tıpkı onun gibi maceracı ve güçlü birisin.